Dün akşam mahallemizde yaşanan üzücü bir olayla <clears throat> karşılaştık. Mahallemizin sakinlerinden bir ablamız da küçük bir çocuğu vefat etmiştir. Bir tane de 16 yaşında oğluyla üçü beraber yaşarmış. 10 gün önce komşuların söylemesine göre 10 gün önce olduğu söyleniyor olayın. Ama tam net bilgi tabi olaylar açıklanandan sonra belli olur. Şimdi ne olayın biz tabi dışarıdan dedikoduya göre oğlu söyleniyor veya herhangi biri ne olduğunu bilmiyoruz. Bu ailemiz mahallemizde 4 yıldır yaşamakta. Tek başına yaşayan bir ablamız. Eşinin de cezaevinde olduğu söyleniyor. Olay bundan ibaret. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Mahallemizin başı sağ olsun. Böyle olayların olmamasını temenni ediyoruz. Teşekkür ederiz.